Kız balıktan bir ısırık aldı ve hemen rahatsız olduğunu gösteren bir ifade takındı. Ama aynı yemeği yiyen diğerleri hiçbir gariplik fark etmedi. Herkes yemeği puanlamaya ve yorumlarını yazmaya başladı. Tam o sırada kıza arkadaşından bir mesaj geldi. İşte o an yanlış odaya girdiğini fark etti. Michelin yıldızlı bir şefin düzenlediği tadım davetine katılmıştı. Şef bu davet sayesinde yeni çırağını seçecekti. Arkadaşı hala lobide bekliyordu. Bu yüzden kız hemen odadan çıktı. Ama bu küçük hata hayatını tamamen değiştirecekti. Bunu henüz bilmiyordu. Bu sırada şef asistanından konukların geri bildirimlerini getirmesini istedi. Beklendiği gibi tüm yorumlar övgü doluydu. Şef sinirlendi. Konukların şöhretine kapılıp yemeği dikkatlice tatmadıklarını düşündü. O sırada asistan tuhaf bir şeyden bahsetti. Bu kez bir konuk fazlaydı. İsmini yazmamıştı ama yorumda balığın içinde iki farklı otsu aroma olduğunu ve bu karışımın kötü tat verdiğini yazmıştı. Şef şok oldu. Birisi nasıl olur da balıkta iki farklı otsu tat fark edebilirdi? Yemekte sadece kullanılan beyaz şarapta otsu bir tat vardı. Peki ya ikinci aroma neydi? Hemen mutfağa koştu ve bir tereyağı kavanozunu aldı. Tereyağını yaparken kullanılan sütün sadece otla beslenen ineklerden elde edildiğini açıkladı. Bu teori karşısında asistanı şaşkınlığa uğradı. Şef doğrudan emir verdi. O kızı bulmak zorundaydılar. Aynı zamanda otel temizlikçisi olarak çalışan kız yorgunluktan şefin odasında uyuyakalmıştı. Asistan onu bulduğunda hemen işten kovuldu. İşini kaybeden kız moralini düzeltmek için kendine güzel bir yemek ısmarlamaya karar verdi. Beklenmedik şekilde yolda şefle karşılaştı. Şef onu teselli etmeye çalıştı ama kız onu suçladı. Asistanı yüzünden işini kaybettiğini söyledi. Tartıştılar ve kız yine balıktaki iki otsu tadın ne kadar kötü olduğunu dile getirdi. Şef onun aradığı kişi olduğunu o an fark etti. Hemen peşinden koştu ve ona günlük iki bin dolar teklif etti. Tur rehberi olması için. Kız bu teklife karşı koyamadı ve hemen kabul etti. Ama bu bir testti, o bunu bilmiyordu. Ertesi gün birlikte arabayla dolaştılar. Kız çok neşeliydi. Bir fincan kahve sipariş etti. O dikkati dağılmışken şef gizlice bir çubuğa biraz kek sürdü ve kahvesine batırdı. Kız sadece bir yudumda kekin tadını fark etti. Şef daha da etkilendi. Dönüş yolunda ona neden tatlara bu kadar duyarlı olduğunu sordu. Kız küçükken çok ağır bir hastalık geçirdiğini anlattı. İyileştikten sonra tat alma duyusunun on bin kat daha hassas hale geldiğini söyledi. Bunu duyunca şef artık emindi. Onu çırak olarak almak istiyordu.